İyi günler ceviz dostlar. Bugün ceviz sürgün göz aşı, bazıları yama göz aşı, bazı yüksek aşı, bazı yüzük aşı diyor. Biz göz aşı yapacağız çift ağızlı bıçakla. Onun için önce bir göz seçeceğiz. Bir onu gösterelim. Gözlerimiz kaliteli, güneye bakmış, pişkin daldan alıyoruz. Şu şekil, şu şekil. Bunlar da yaprak saplarını 1 santimle 2 santim arasından şu şekilde kesiyoruz. Bu şekilde. Bunlar gayet pişkin olması gerekiyor. Daha sonra diğer çubuğumu da alıyorum. Bunları burada temizliyoruz ki yaprakla gitmez. Eğer bu çubuk yaprakla beklerse selme yapar, kuruma yapar. Bu ismine doğru bildiğimiz ağaçlardan, kendi ağaçlarından alıyoruz. Şöyle bir tane kasamız var. İçinde bezimiz var. Üstüne koyuyoruz ki nemi kaybolmasın diye. Ağaçlarımız şu şekilde meyvesi vermiş gördüğümüz cevizlerimiz ismine doğru şu şekilde. Aynı zamanda fidanlarımızdan da alıyoruz. Bunlar kendi fidanlarımız, ismine doğru bildiğimiz. Bunların da yetişkin yan sürgünleri. Bu fidanlarımız 3-4 yıllık. Şu şekilde pişkin. Bunlardan alıyoruz ve aşımıza geçiyoruz. Bugün 3 Temmuz, artık 15 Haziran gündönümü geçti, 21 Haziran gündönümü geçtikten sonra yaprak aşıları başlıyor. Burada sürgün göz aşı yapacağız. Biz burası karasal iklim. Sürgünleri gözümüzü patlatıyoruz, büyütüyoruz. Çünkü ilkbahar geç donları var burada veya sonbahar erken donları var. Biz sürgün aşı yapıyoruz. Sürgün aşınınkini sonra çekeceğiz. Önce malzemelerimizi gösterelim. Kaliteli bir makasımız. Bir adet çiftli namusu düzgün çift ağızlı bıçağımız. Silikonlu elastik aşı bağımız ve normal göz temizlemek için gündelik bıçağımız. Aşımıza başlamadan önce bahçemizin buraları çıkarsak otlarını, yan sürgün temizliklerini komple yapıyoruz. Çünkü aşıdan sonra bu buralara girilmeyecek artık. 3-4 gün önce su veriyoruz ki yapraklar çabuk kolay patlasın, kabuklar kolay patlasın diye. Daha sonra su vermiyoruz. Aşıdan bir hafta sonra yaklaşık su veriyoruz. Temizliğini yapıyoruz dedik. Yaprakları temizliyoruz, sürgünleri temizliyoruz. Temiz yaptıktan sonra Aşımıza başlıyoruz. Şurada görüldüğü gibi her kalınlık, her ağacın fidanın kalınlığına göre gözümüz mevcut. Fidanların kalınlığına göre göstereceğiz. Bu fidanlarımızın çoğunluğu Oğuzlar. Biraz da gözlerimizden bahsedeyim, göz çubuklarımızdan. Aşı çubuklarımız bu yılki, bu yılın sürgünleri. Görüldüğü gibi güzel patlamış. Kuş gözü büyüklüğünde iri, pişkin, rengini almış. Kabuk hafiften kestane rengine dönmeye başlamış. Bu da çok önemli. Alttan iki göz almıyoruz. Onlar patlamıyor, geç patlıyor. Ve üstten 3-4 tane göz almıyoruz. Onlar içleri boş oluyor, altları boş oluyor. Birazdan göstereceğim tekrar. Bir de hava serin. Yataklarımı hazırlayacağım. Öncelikle. Sonra da gözlerimi takacağım. Şu şekilde. Bu bıçağımız elimize o kadar uygun olmalı ki arkadaşlar. Şu bıçağın şu gezini eğer buraya oturtup çevirirsek hiç bozmadan şeklini şu şekilde aynı işi yerine alır. Hiç sıkıntısız. Biz yama göz aşı yapmayacağız bunu. Yüksek aşı yapacağız. Komple alacağız kabuğu çünkü. Şu şekilde bakın. Bu niye önemli? Ha, hobi olarak bir iki tane yaparsanız çok sıkıntı değil ama eğer piyasaya çalışıyorsanız, hızlı çalışıyorsanız, bu hızlı yapıyorsanız hızlı olmanız lazım. Bu bıçağın keskinliği veya hız dönmesi de o yüzden çok önemli. Şu şekilde. Tekrar göstereyim bakın. Şu gezini oturttuktan sonra şu şekilde bir yaptığınız zaman bıçak alır. Şu şekilde. Yine göstereyim. Şu şekilde. Hava sıcaklığı bugün 30 derecenin altında. Sıcak havalarda bu şekilde yapamayız. 30 derecenin üzerinde zaten aşırı sıkıntı olur. Şimdi gözümüzü almaya başlıyoruz. Seçiyoruz tabii her zamanki gibi. Bakın bunlar hepsi pişkin. Gene bıçağımızın gezini koyduk. Çeviriyoruz hızlı bir şekilde. Daha sonra arkasından bir sağ bir sol. Bakın bu şıp diye kendisi atacak. Bakın. Bu attıktan sonra gözümüzü sıra üzeri, sıra arası değil, sıra üzeri yapıyoruz ki, koyuyoruz ki bu daha sonra burada toprak işleme, çapa, ot biçme yaparken ayağa takılmasın. Göz sürgün büyüyüp. Bu biraz kalın. Bununkinde biraz kalın çubuktan alıyorum. Şu şekilde. Arkadaşlar arkasını görürsek eğer çubuğun şeyi burada 1 milim 5 milim arasında boşluk olabilir. Sıkıntı olmaz. Şu şekilde. Yani normalde bu gözlerin arkalarına bakmak gerekir. Fakat ben gözleri bildiğim için şüphelenmiyorum. Buna bakalım. Yani şu şekilde şıp diye atması lazım. Kendisi atacak. Hiç zorlama olmaz. Şu şekilde arkası dolu. Şu şekilde yapıştırıyoruz. Bakın. Arkada şöyle bir boşluk kaldı. Ben sıra üzeri koyacağım. Çevirmekte sıkıntı olmaz. İstediğimiz yöne çevirebiliriz.
Bu şekil yaptıktan sonra gözümüzü takalım. Bu şekilde. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra elastik aşı bandımıza bantlayacağız. İsteyen alttan başlar, isteyen üstten başlar. Önemli değil, çok önemli değil nereden başlıyor. Yeter ki arka tarafında boşluk kalmasın. Bu sap çukurun üstünden gelecek şekilde hafiften. Fakat gözü hiçbir şekilde kapatmıyoruz. Arkada boşluk kalmayacak. Ona çok önem veriyoruz. Bu bandımızı uzun tutun ki salarken zorluk olmasın. Bu şekilde. Şunun da ön yüzünü bu şekilde çekelim. Bakın arkadaşlar, şu şekilde. Gözü kapatmıyoruz. Fakat yaprak sapının üzerine hafiften bastırarak göz bant gelecek şekilde kapatıyoruz. Parmağımızı şu şekilde koyup alıyoruz. Normalde biz bunları yıllık sürgünlere takarız. Yıllık sürgünlere takıldığı zaman aşının tutma oranı daha yüksek. Fakat duruma göre eğer yıllık sürgün çok yüksek değilse aşağıları kuvvetli 2 yıllık canlı sürgünlere takılabilir. Sıkıntı olmaz. Bu şekilde. Normalde bu gözün takıldığı yer çok aşağıdan olursa, yere yakın olduğu zaman bazı arkadaşlar yere çok yakın yapıyor fidancılar. Göz buradan patlar ve gözü fidan alıp diken vatandaşlar dikeceği zaman aşı yeri toprağın altında kalır. Ha, aşağıda oldukça çok kuvvetli sürer, göz yukarıdaysa az sürer. Ve yukarıda olsa ne zarar olabilir? Sürgün fazla büyümez. Ayrıca alttan oburlar çıkıp karışabilir. Altla üst arası ortalama mesafe bir karış alttan ve bir karış üstten. Bu ikinci karış arasında olması gerekir. Çok aşağıda olmaması lazım. Bu şekilde şunu da kapatalım. Bunu da böyle kapatalım. Daha sonra bu tarafı yaptık. Bunları üçer yaprak bırakıp uçlarından sürgün patlasın diye. Daha sonra tomurcukları öldürüyoruz.
Abi biz sürgün göz aşı yapıyoruz. Eğer sürgün değil durgun göz aşı olsaydı bunları öldürmek gerekmez. Ucunu kesmezdik. Onu da başka zaman çekeceğiz. Şu şekilde. Şimdi şu tarafta farklı küçük bir planımızı yapalım. Bakın bu küçük. Mecburen aşağıdan yapacağız. Gene bıçağımızı şöyle oturtuyoruz. Şöyle. Fazla bastırmadan, kırmadan filan. Çok yukarı çıkamıyoruz mecbur. Mecbur şurada 2 yıllık dala gözü vuruyoruz yine. Şu şekilde arkadaşlar. İdeal bir fidan boyu. Bir yıllık sürgün. Yerden çok yüksek değil, çok alçak değil. Bir yıllık sürgünün tutması daha olur. Bu şekilde. Şimdi her şeye göre, fidan kalınlığına göre değişik çubuklar yanımıza gezdiriyoruz ki hepsine uygun olsun. Yani kapatması zor olmasın diye. Şu şekilde gene gözü sıra üzerine getiriyoruz. Bu çubuğumuz kalın. Bunu koyuyoruz. Bakın ses şu şekilde. Kendi atacak. Hiç zorlama yok. Şıp diye atacak. Buna uygun da bir tane. Bakın buradakiler artık küçük kalmış. Küçükler kalmış. Buradakiler de sıkıntı olabilir. Şu birinci göz değil ama ikinci göz var. Çift göz her zaman daha garantidir. Ama bakacağız arkasına. Böyle uç sürgünlerde kontrol yapmak gerekiyor. Şu şekilde. Bakın. Bu biraz sıkıntılı. Kullanmıyoruz. Çöp. Şuradan alıyoruz bir tane daha. Bakıyoruz. Kontrolünü yapıyoruz. Bu şekilde. Bakın. Şıp diye kendisi atıyor. Bakayım hemen. Arkasından çok güzel geldi. Bu şekilde. Biz burada mecburen sürgün göz aşı yapıyoruz. Durgun göz aşı bekletemiyoruz çünkü burada kışı atlatamıyor. Sıkıntılı ilkbahar geçti onlara. Şu şekilde bantımızı bir tur dolayıp göz kapatmıyor şekilde. Şöyle yaprak sapı kapanabilir. Bu yaprak sapı yaklaşık 2 hafta sonra kendisinden kararacak, düşecek. Fakat gözümüz yaş kalacak. O zaman bilelim ki aşımız tutmuş demek oluyor. Eğer yaprak sapıyla birlikte göz de kurursa, tomurcuğumuz da kurursa göz dediğimiz, o zaman aşımız tutmamıştır.
Bazı yerler yaprak sapını uzun bırakıyor. Biz gerek görmüyoruz ona. Bu şekilde yetiyor. Aşımızı bu şekilde kapatıyoruz. Şunu da şöyle arka tarafına görecek şekilde bağlayayım da onun arka tarafı gözüksün. Önce acemiler için üstten bir boş tur dönüp aşağı doğru yaparak inebilirler. Bu şekilde. Bu şekilde. Bu bantlarımızı yaklaşık 15-20 gün sonra alacağız. Yaklaşık 3-4 gün sonra da bunlara su vereceğiz. Şunların da uçlarını bir keselim. Şimdi biz bunlara sürgün göz aşı yaptığımız için gözleri patlatmamız lazım. Patlatmamız için de bunları öldürüyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde 15 gün sonra keseceğiz. Aşımız bitti. Haftada 2-3 tane video çekmeye çalışıyoruz. Artık göz aşı dönemi başladı. Durun göz aşı, T göz aşı, ters T göz aşı, yama göz aşı, meyve aşılar hak şeklinde. Haftada 2 defa, 3 defa video çekmeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Herkese iyi günler, kolay gelsin.